Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Ee, bayağıdır video çekmiyorduk bildiğiniz gibi. Ee, ben e, bugün sizler için bir video çekeyim dedim. Hem de üretimhanemde çoğu kuşu eşten ayırmak durumunda kaldım. Dinlendirmeyi aldım. Ee, kuşları zaten yeni eş atmıştık biliyorsunuz, bazılarını e, bazı kuşlar yumurtlamıştı, yavru falan gelmişti. Bazı kuşlarımız bakamadı, bazı kuşlarımız e, yavrusuna bakıyor, devam ediyor arkadaşlar. E, zaten çoğu kuşum yeni olduğu için önceden bilenler bilir. Hani üretimhanemde bayağı ekstradan kuş almıştım. Eksik kuşum vardı. E, yeni gelen kuşların da hepsinin ilk acemiliği olduğu için biraz sıkıntılar yaşadık doğal olarak. E, her ne kadar hani üretimhane de olsa biz de sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. E, bazı sıkıntılar yaşadık. Üretimhanem bayağı kirliydi gördüğünüz gibi, yeni temizledim kafeslerimi falan, her şeyi yeni temizledim. Video çekememin sebeplerinden biri de bu. Bayağı kirli ve pisti. Ben de e, video çekemiyordum çünkü ben çalışıyorum. E, apart otel gibi bir yerimiz var. Bizim burası turistik bir yer arkadaşlar. Oranın temizliğiydi. At sezon başlıyor. İlgilenmem gereken şeyler var. Onlarla ilgilenirken hani e, şey yapamıyordum maalesef. E, üretimhanemle çok ilgilenemedim. İlgilenemediğim için de kuşlar e, bakamadı, yavruları değiştirmem gerekiyordu. Hani yuva kaydırmam gerekiyordu. Maalesef o da olmadı bir türlü. İlgilenemedim doğal olarak fazla. Onu belirteyim arkadaşlar. Ee, onun dışında e, çoğu kuşumu eşten ayırdım zaten ben. Ayırdığım kuşlarım var. Hani hala yuvada olanlar var. Mesela beş katlıyı komple boşalttım. Duvardaki şovları boşalttım. Burada en altta bir tane dişim var arkadaşlar. Hemen ona gelelim. Şöyle bir, bir tane yavrumuz var. Jumbo bir yavru. Annemiz de şu, şöyle göstereyim. Güzel kibar bir anne arkadaşlar. Hatta şöyle daha net gösterebilirim. Şöyle güzel bir annemiz var. Babası da e, salmada dinleniyor. Zaten baba tüydeydi, yorulmasın diye salmayı aldım. Arkadaşlar bunu böyle gösterdik. E, buradan Japoneslerime geçeyim. Burada bir mavi beyaz parçalı çift kanat çift tepe Japonesim var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Yanında gök mavisi bir dişim var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunların altında bir tane yavru var ama yavrumuz e, Japon yavrusu değil, yerli yavrusu. Onu belirteyim, yerli yavrusu. Çünkü Japonlar e, e, yumurtayı dolduramadı yine. Bu ikinci oluyor. Yine dolduramadı. Doldurmuş ama dişi çok baskın yaptığı için yumurtalar zarar görmüş arkadaşlar. Ben de anne ve babalığı tecrübe etsinler diye bir tane yerli yumurtası bıraktım. O da çıktı çok şükür. Şu an ona yatıyorlar, ona bakıyorlar. Gayet sağlıklı.
Hemen altında burada e, yavrudan kızma benim kendi üretimim olan bir tane mavi sarı yüz Japonesim var. Yanında da böyle yeşil bir tane dişi erkek Japonesim var arkadaşlar. Onu da bu sayede göstermiş olalım. Şöyle burayı kapattık. on beş numarada şöyle rainbow kırığı bir e, dişimiz vardı. O içeri girdi, gösteremedim. Şöyle göstereyim. Beyaz bir erkeğimiz, rainbow kırığı bir dişimiz var. İki tane de yavrumuz var. Bu dişi çok huylanıyor. Ben açtığım zaman, o yüzden çok rahatsız etmek istemiyorum. Ee, zaten bu kafesler boş. Sadece o e, yerli var. Buradaki on sekiz on dokuz Japones, yirmi dörtte e, jumbomuz mevcut. Onun dışında yok arkadaşlar. E, dokuz numarada e, Lutino kırmızı göz taşıyıcı e, yerli takımım var. Bunlar yumurtaya yatıyor. on numarada yeşil, klasik yeşillerimiz var. Şöyle daha net göstereyim. Klasik yeşillerimiz. İki tane yavruları mevcut. Yavrular yeme düştüm düşeceğim diyor arkadaşlar. Ee, isteyen olursa veririz. Onu da belirteyim. Güzel damızlık yavrular arkadaşlar. on bir numara boş. on iki numarada bir tane bakıcı e, dişi bıraktım. Bir tane, iki tane yavruya bakıyor. Şöyle göstereyim. Hatta bir fotoğraf alayım. Kapak fotoğrafı yaparız. Şöyle. Evet. iki tane yavrumuza bakıyor arkadaşlar. Onu da bu sayede gösterdim. sekiz numara boş. yedi numarada iki tane Japones yavrum var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel kuşlar. Ee, bunların anne babası yumurtadayken ayırdım. Şöyle göstereyim. Sarı bir babamız, mavi bir dişimiz var. altı numara boş. beş boş. dörde gelelim hemen arkadaşlar. Şöyle benim klasik sarı limoni tarzında yerlerim var. Çok güzel bakıcı takımdır bu arada. İsteyen olursa sahiplendirme yaparım. Bunların altına altı yavru bırakın arkadaşlar. Yumurtada sıkıntı oluyor bazen, dört yumurtluyor, üç yumurtluyor ama kaydırma yaptığın zaman altı yumurta bile koysan çok güzel yatıyor ve çok da güzel yavruya bakıyor. Şu an dört tane yavru yumurt, dört yumurtladı, üç tane yavrusu var arkadaşlar. dördüncü yumurtada çıktım çıkacağım diyor. Ee, video başlamadan önce kenarında bir çatlaklık görmüştüm. O yüzden her an e, o da bu gece çıkacak diye umuyorum. üç tane yavrusu var arkadaşlar. Şu an siz göremiyorsunuz ama ben biliyorum üç yavrusu var. Bir yumurtamız mevcut burada arkadaşlar.
üç numarada şöyle benim yeşil beyaz kuşlarım var. beş yumurtası var. Şöyle göstereyim. Parçalı. Bunlar yumurtaya yatıyor. iki numarada e, şöyle beyaz bir erkeğimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Net de gösteremiyorum. Beyaz bir erkeğimiz var. Yanında böyle yeşil bir dişimiz var. Benim bakıcı kuşlarımdan yine bilirsiniz. on bir numaradaki kuşlarımı buraya almıştım. Çok da güzel e, yatıyor şu an yumurtaya da aynı. O burada bir numarada şöyle altı tane yumurtamız var. Böyle parçalı beyaz kuşlarımız mevcut arkadaşlar. Bu sayede sizlere e, göstermiş oldum. Şu an kaç e, kuşumuzda işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on takım kuşumuz eşte. Bunların bir takımı çalışmıyor. Çünkü yavrudan kızma eş tutacaklar mı bilmiyorum. Bir de yirmi dört numarada bir tane boşta dişim var. Ee, onun dışında yok arkadaşlar. Yani e, yirmi bir tane kuşumuz. Dişileri ne yaptık arkadaşlar? Dişilerin hepsini büyüklü küçüklü şöyle bu salmaya aldım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, bir tane kuş arıyorum gözümle. Hah, gördüm. Onu bir an göremedim. Şöyle göstereyim işte arkadaşlar. Bu salmayı komple dişi salması yaptık. Şöyle göstereyim. Bunun içinde jumbomuz da var, şovumuz da var, lutinomuz da var. Ee, şöyle göstereyim. Gayet güzel kuşlar. Kırıklarımız da mevcut bunların içinde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burayı da üst salmayı da Japones erkek yaptım. Hatta burada da bir tane dişimiz mevcutmuş ve bu dişinin burada ne işi var? Bu dişi ben bırakmadım buraya. Kim bıraktı bunu buraya? Onu mesela şu dişi. Bak bir tane dişi var. Şunu ben bıraktım da şunu ben bırakmadım arkadaşlar. Onu almam lazım. Onu aşağı kafese atmamız lazım arkadaşlar. Onu belirteyim. Mesela burada Japones e, bir dişimiz daha var. O da e, yavrudan kızma tüyde. O yüzden burada kalmasını uygun gördüm. Şöyle kuşları da net göstereyim. Gördüğünüz gibi vasıflı buradaki kuşlarımın çoğu. Hani burada küçük ayarda kuşumuz yok. Çoğu vasıflı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel kuşlar. Yerli erkekleri de arkadaşlar şöyle şurayı açayım. Yerli erkeklerimizi de şöyle burada benim kendi yaptığım salmam var. Şöyle buraya bıraktım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada ya Japon erkeğim de var, anaç. Mesela yukarıda da Japon erkeğim vardı. O anaç değil arkadaşlar. Anaç olduğu için orada yavru olduğu için ellemedim ama anaçları buraya attım şimdilik. Burada zaten bir tane bile Japon erkeğim var. Onun dışında yok. Burada kırık da bir tane kuş var arkadaşlar. Jumbo kırığı ama olsun, burada dursun, sıkıntı değil.
Onun dışında burası da yerli kuşlarımın olduğu yer arkadaşlar. Zaten biraz da tüyde olduğu için biraz bekleteceğim. Havalar da ısındı. Kuşları direkt e, eş atmak gibi bir niyetim yok. Şurayı iyice kapatayım da. Heh, şöyle zaten şuradan kuş çıkmaz. Evet, genel olarak benim üretimhane bu durumda arkadaşlar. Videoyu izleyenlere teşekkür ederim. İzleyenler için bir beğeni ve yorum atarsanız, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.